Hallac-ı Mansur Allah aşkıyla kendinden geçtiği bir sırada Ene'l-Hak dedi. Bu sözün anlamı her ne kadar ben hakkım, Allah'ım demek ise de ben kalbimde Allah'la beraberim demek istemişti. Yani Hallac-ı Mansur ilahlık iddia etmemiş, kalbinde Allah'ı bulan nadir insanlardandı. Fakat halife alınan kararlar doğrultusunda o fitne çıkarmak istiyor, onu katledin veya sözünden dönene kadar dövün emrini verdi. Onu önce kırbaçladılar, hiç ses çıkarmadı. Ölmediğini görünce ellerine kesik attılar. Korkudan sarardığımı sanmayın, kan kaybetmekten sararıyorum buyurdu. Dar ağacında tasavvuf nedir diye sordular. Tasavvufun en aşağı derecesi işte bende gördüğünüz bu haldir. Ya ileri derecesi dediler, onu görmeye tahammülünüz olmaz dedi. İdam edilmeden önce halk taş atmaya başladı. Atılan taşlara tebessümle karşılık veriyordu. Bir dostu gül attı. O zaman inledi. Sebebi sorulunca taş atanlar beni tanımaz bilmez. Halden anlayanın bir gülü beni incitti dedi. Tahammül edemeyip dilini de kesmek istediler. İzin isteyip Allah'ım bana senin için bu işkenceyi reva görenleri affet diye yalvardı. Dili ve başı da kesildi. Cesedi yakıldı, külleri Dicle'ye atıldı. Dicle kabardı. Bağdat'ı basmak üzereydi. O zaman bir dostu hırkasını çıkardı, Dicle'ye attı. Nehir bir müddet sonra eski halini aldı. Hallac bu kimseye şehit edilmeden önce benim bedenimi yakıp külümü Dicle'ye atarlar. Korkarım ki nehir taşıp Bağdat'ı basar. O zaman hırkamı götürüp at buyurmuştu. Evliyalardan bazıları Allahu Teala'yı zikrettiği zaman Rabbinden gayrı her şeyi, hatta kendi nefislerini bile unutur. Zikrettiği yani andığı mahbubun adını dilinden düşüremez. Hallac-ı Mansur Hazretleri La ilahe illallah demeyi o kadar çoğaltmıştı ki anması kalpten ruha geldi. Orada ünsiyet peyda ederek ilahi aşka kavuştu. Dünyadaki her şeyi, hatta kendi adını dahi unuttu. Aşk sarhoşluğu kapladı. Bu halde sen kimsin diyenlere Ene'l-Hak diye cevap verdi. Mecnun'a adın ne diyorlar? Leyla diyor. Çünkü gönlü Leyla ile dolu. Leyla'dan başka kimseyi tanımıyor, bilmiyordu. Şehrin ortasında Leyla, Leyla diyerek geziyordu. Leyla diyerek feryat edip ağlıyordu. Derdine deva olmak için Leyla gelip kendini tanıtmışsa da ben seni tanımıyorum. Sen gerçek Leyla isen ya bendeki Leyla kim diye cevap vermişti.
Aşk ile akıl yan yana duramaz. Biri geldi mi diğeri gider. Herkes aşık olamaz, olduğunu zanneder. Aşk nasip işidir. Büyüklerin taklit edilmesi caizdir. Fakat şunu unutmamak lazım gelir ki onların kelamı kendinden değildir. Mest olanların kelamı asla kendinden değildir. Mansur olmadan enel hak deme küstahlığında bulunma. Muhabbetin kadar yükselirsin fakat muhabbet yükselmek için duyulmaz. Aşkın kadar yol alırsın fakat yol almak için aşık olunmaz. Aşk bu yolun ilk basamağı. Önce aşk, sonra meşk, sonra ise hiç.